İskenderun Dost S R C Mesleki Yeterlilik Kurumu kurucu ve müdürüyüm. Son yıllarda enerji akımında bir köprü durumunda olan ülkemizde yakıt taşımacılığı çok büyük bir önem kazanmıştır. Bunun beraberinde eğitimli ve belgeli şoförlere ihtiyaç artmıştır. Şehrimizde bu eksiklik görüldüğünden tehlikeli madde taşımada eğitim vermek üzere Mesleki Yeterlilik Kurumumuzu açtık.
Tehlikeli Madde Güvenlik Danışmanlığı kuruluşumuz da var. Bunun amacı tehlikeli madde taşımacılığı yapan, e, satışını yapan, depolayan, her türlü tehlikeli maddeyi içeren ve bununla ilgili belgesi, Ulaştırma Bakanlığı'ndan almış olduğu belgesi olan kurum ve kuruluşlar bizden bunun denetim hizmetini alırlar. Biz de bu konuda eğitimli uzmanlarımızla o bölü, o fabrikaya, o iş yerine, o petrollere bu denetimi e, periyodik olarak yaparız. Derece beş kursu tehlikeli madde taşımacılığıyla ilgili bir kurstur. Tehlikeli madde taşımacılığı yapacak sürücülerimizin bu eğitimi mutlaka alarak bakanlığın yaptığı sınava girecekler ve burada başarılı olduklarında bu belgeyi almaya hak kazanacaklar ve tehlikeli malların taşınmasında e, bu belgeyi kullanacaklar. E, gayet yoğun zaten son yıllarda Türkiye'de enerji geçiş köprüsü durumundayız ülke olarak. E, gaz geçişleri, akaryakıt geçişleri ve diğer tehlikeli maddelerin Avrupa ve Asya arasında bir köprü durumundayız. Çok büyük yoğunluk kazandı. Sürücülerimiz mutlaka bu S R C beş eğitimini alıp bu belgeyi aldıktan sonra buralarda hizmet verecekler, çalışacaklar. Ee, ve bu belge bütün dünyada geçerlidir. Sadece Türkiye'ye mahsus değildir. Uluslararası bir belgedir. Bu belgeyi alan sürücülerimiz Türkiye içinde olduğu gibi e, Avrupa'da da Asya'da da bu işi kolaylıkla yapabilecek belge haiz olacaklardır. Bu beş yıllık bir e, süresi vardır. beş yılın bitimine bir yıl kala tekrar bize müracaat edecekler ve bu eğitimi tekrar alacaklar. Tekrar sınava girerek belgelerini bir beş yıl süreyle daha yenilemiş olacaklardır. Yani e, belgemizin süresi beş yıllıktır. Tehlikeli mal derken, tehlikeli maddeler derken tanımı yapılmış olan, adı da üzerine tehlike arz eden bütün katı, sıvı, gaz halinde bulunan tüm tehlikeli madde, yani Birleşmiş Milletler'in belirlediği tehlikeli madde özelliğine haiz üç bin altı yüz yirmi tane tehlikeli madde vardır dünyada. Bunların her türlü taşıması, ambalajlanması, depolanması, paketlenmesi, sevki E, hepsi tehlikeli madde sınıfına girerler ve bunu yapan kişilerin mutlaka bu eğitimi alarak bu konuda uzman e, kişilik özelliğini taşımaları gerekmektedir. Belge olmadan kesinlikle tehlikeli maddeyi taşıyamazsın, ambalajlayamazsın, depolayamazsın, paketleyemezsin, elleçleyemezsin, hiçbir şekilde sevkiyatını yapamazsın.